Babatorik.
Herkese merhabalar. İngiltere Lig Kupası'nda yarı final maçları oynanacak. Ee, Bunlar çift maç üzerine oynanıyor. E, maç, oynanan maçlar. Ee, Bradford City Aston Villa ile oynayacak ilk maç olarak. Ee, Bradford City e, ikinci lig takımlarından biri bildiğiniz gibi İngiltere'de. Ee, hani Premier Lig'de oynayan Aston Villa ile oynayacaklar. Arada iki tane lig var. Gerçekten Bradford'un buraya karşı çıkması e, büyük bir e, sürpriz oldu herkes için. E, bundan önceki turlarda da e, yani Wigan Athletic'le Arsenal gibi Premier Lig takımlarını eledi Bradford City. O bakımdan e, hani yine bir sürpriz gelebilir mi diye e, düşünmüyor değil insan. E, bildiğiniz gibi Aston Villa ligde o kadar iyi olan bir takım değil aslında bu sezon. O bakımdan zor bir maç olacak Aston Villa için. E, hani çift taraf, hani çift karşılaşma olacağı için, e, rövanşlı olacağı için maçlar e, Bradford'un e, bu maçta hani en azından hani gol yememek, e, yenilmeme maç oynayacağını düşünüyorum ben. E, Aston'un da hani gol bulup hani avantajlı bir skorla kendi sahasına çekmesi gerekiyor bu maçı. O bakımdan çok zor bir maç. E, hani iki skorda olabilir ama Aston Villa'nın tabii ki kadro avantajı var. Lig kupasında yarı finale kadar gelmişken hani finale çıkmak, e, bir de diğer taraftan da Chelsea'nin gelme şansı olduğunu düşünürsek e, büyük bir avantaj olacak Aston Villa için. O bakımdan e, kadro kalitesiyle ben Aston Villa'yı bir adım önde görüyorum. Sizlere de önerim bu maçta. Maç sonucu iki. Handikapı da çok burada tercih etmiyorum ben. E, direkt maç sonucu ikiyi tercih ediyorum.